Merhaba arkadaşlar. Tren, tren. Arkadaşlar ödev hiç bitmediği için ee, dışarıya çıkamıyoruz. Annemiz hiç e, ödevimiz bitince ne diyeceğimi şaşırdım arkadaşlar. Ödevimiz bitince annem, e, annemiz bize dışarı çıkarmıyor. E, ama e, ödevlerinizi bitirdikten sonra çıkın benim için ve koronavirüs olduğu için benim için dışarı hiç çıkmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hadi bu, bu konuyu geçelim arkadaşlar. Sizler işimizdir. Arkadaşlar ben bir kere doktora gitmiştim ve e, hastanede kalmıştım. Sonra ziyaret saati gelince babam geldi. O, onu çok se se sevdiğimi söyledim ona. Gördüğün, e, sizi sevdiğim, sevdiğimi söyleyince de karar karar hayat bitmez. Arkadaşlar bay bay. Sizleri seviyorum.
Evet arkadaşlar, kardeşim size bir sunum hazırlamıştı.
Ya bak.
Galiba onu anlatmayı unuttum kardeşim, hadi geç anlat o sunumu.
Arkadaşlar biliyor musunuz?
Aşkım sunum burada. Sunum burada.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Annem böyle bir çiçek doğurdu. Yani doğurmadı.
Doğurmadı.
Bizi doğurdu. Sonra da biz bunları
Aşkım çiçekleri indir. Annem bize kızar şimdi arkadaşlar.
biz de bunları diktik. Arkadaşlar herhalde diktik. Abla diktik mi?
Dikmedik kardeşim. Biz onu annemize satın aldık. Annem de çok mutlu oldu değil mi?
Evet, babamla markete gittim, ablamla aldık ve babam da parayı ödedi. Bize de bir şey aldı.
Nilsu bir şey sorabilir miyim ablacığım ya? Ya ben bilmiyorum da koronavirüs için uzaklaşmak için nerede kalmalıyız?
Evde kalmalıyız. Hayat, yoksa hayatımız kötüleşebilir. Anladınız mı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi üstümde tişört, altımda pat, patik şart var.
Arkadaşlar kardeşim galiba yazı getirdi değil mi?
Yani yazı getirmiş oldum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne güzel evimiz var. <laughs>
Arkadaşlar kardeşim çok merak. Arka, kardeşim bir şey sorabilir miyim ya? Arkadaşlar acaba bizim dışarıyı merak ediyorlar mıdır? Gösterelim mi?
Olur.
Yapma ben.
Evet, kardeşim göstermek istiyor.
Arkadaşlar koltuğumuza bakın.
Elini çek. Elini çek ama.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Tam göremiyorlar. Ben göstereyim mi? Bakın arkadaşlar.
Ama ben ben ben.
Burada arabalarımız var ve herkes evde. Araba kardeşim burada. Hiç kimse yok. Arkadaşlar burada pek net gö- gösteremiyoruz. Öyle tutma arkadaşlar. Öyle izleyemez. Arkadaşlar çok gezemiyoruz. Kardeşim eğer koronavirüs bitince eğer koronavirüs bitince eğer kardeşim e, biz çekim yapacak mıyız?
Evet arkadaşlar. Ablamın hazırladığı bir resim var. Onu da ablam yazdı. Benim, benim için yapmışlar. Hem de sizin için yapmışlar.
Neyse ben bunun videosunu gönderdim değil mi bugün? Ben bunun videosunu gönderdim bugün değil mi?
A, abla bunun videosunu gönderdi. Bakın sizlere güzel bir resim hazırlamış. Bana da hazırladı arkadaşlar. Biliyor musunuz? Arkadaşlar biz birbirimizi ablamla seviyoruz. Bazen kavga edince hatalar olabilir. Abla ah, kavga etsek de hala hala kardeşiz.
Tut elimi, tut elimi.
Bizim adımız Nilsu ile İpek.
Arkadaşlar
Anladınız mı arkadaşlar? Çok eğlenceli olmaz mı?
Arkadaşlar eğer bu benim hazırladığım sunumun videosunu izlemek isterseniz eğer İpek İnce yazın, kedili bir tuşa basın. Arkadaşlar bu arada o benim kedim değil. Arkadaşımın kedisi ve ben onunla bir foto çekilmiştim. Onu çok sev o kediyi çok sevdiğim için onunla bir foto çekinmek istemiştim ve bunu YouTube kanalı açacağımı bilmiyordum ve onu şeyime koymak istedim arkadaşlar. Bu sunumun ben bu sağlığımız ile ilgili bir video çektim arkadaşlar. Bu sunumu da
Arkadaşlar arkadaşlar bir benim ya. Ablam niye görmüyorsunuz? Ben video çekiyorum.
arkadaş
Görmüyor musunuz? Yep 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 yep.
arkadaşlar bunun videosunu izlemek istiyorsanız
Arkadaşlar beni dinlesenize yahu. Eşittin hoca.
<laughs>
Eşittin hoca. Bıyıklar.
kardeşim gereksiz konuşmalar yapmayıp sunumu hazırla. Hadi şey yap.
Arkadaşlar gördünüz mü? Annemlerin resmi var. Size, sizleri ben göstereyim. Bakın babam, babam, annem, babam, annem.
Kardeşim insanlar görmek zorunda değil onları. Kapatır mısın? Kardeşim bunun videosunu izlemek isteyenler ne yazıyordu?
Hayır, Nilsu. Nilsu İnce istiyordu abla.
Arkadaşlar kardeşime bir kanal açmayı düşünüyorum ve kardeşim buna çok seviniyor değil mi kardeşim?
Yes be! Rap, rap, Yastık inecek, yastık inecek,
Arkadaşlar benim hazırladığım bu sunumu eğer izlemek istiyorsanız arkadaşlar benim hazırladığım bu güzel sunumun anlatımını şey yapmak istiyorsanız İpek İnce yazıp kedili bir fotoğrafla
yastık inecek, yastık inecek. Ve Nilsu yazın, kayıt bağlanır.
Nilsu İnce yazınca olmuyor kardeşim. İpek İnce kanalımızın adı olduğu için arkadaşlar orada sağlığınızla ilgili bilgiler yazı belki yüklenmemiştir ama sağlığınızla ilgili bilgiler yazın. Yok. İpek İnce'de sağlığınızla ilgili bilgiler var arkadaşlar. Oraya tıklayıp kanalımızı takip edebilirsiniz.
Arkadaşlar,
Kanalımızı şey yapabilirsiniz. Sizleri seviyorum. O videoda izleyebilirsiniz.
arkadaşlar, arkadaşlar bay bay, kanalıma ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kalpler gönderiyorum. Işıklar patlasın.
Gel kardeşim. Hadi getir kız getir. Allah Allah. Benden sizlere selamlarımla görüşürüz.
Arkadaşlar, arkadaşlar bay bay.